Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün benimle ders çalışma günlüğünün ilk videosunu çekiyorum. Daha önceden de ders çalışma
Şeyler çektim ama onlar vlog şeklindeydi. Şimdi hızlıca coğrafyadan başlayacağım.
sizi sıkmadan fazla uzun bir giriş konuşması yapmak istemiyorum derken uzun bir giriş konuşması yaptım.
Neyse ilk başta coğrafyadan başlayacağız. Hadi gelin, çok coşkuluyum neden?
Evet arkadaşlar, sıkı sıkı böyle o etkinlikleri yaptım. Şimdi
Önemli yerleri biraz daha çizmem gerekiyor coğrafyadan. Şöyle doğanın insanı
etkileri falan. Bunlar gerçi ortaokulda gördüğümüz konular. Neyse şimdi birkaç yer daha çizip bir tekrar yapayım. Coğrafyamızı da çok güzel bir şekilde çizdik. Şimdi kitap okuyacağım. Bu Bora'nın kitabını hala bitiremedim. yetmiş gündür, on haftadır bu kitabı okuyorum ama bugün bitireceğim artık çünkü yüz doksandayım. Size öneririm bunu. Birazcık eski bir kitap ama gerçekten yani yeni nesil böyle şeydekileri çok güzel anlatıyor. Şimdi bir yandan da diğer yiyeceğim. Hadi geçelim.
Evet, okumamızı da yaptık. Şimdi dün ben bir spor yapmıştım. Yerde, yer, yerde biraz cebelleşmiştim ama şimdi gerçekten yapacağım. yirmi beş yirmi beş set yapmaya çalışacağım. O köprü hareketi, kaldır indir hareketini yapacağım. Hadi geçelim. Formatı almam lazım. Spor bitti. Ben de bittim. Bu arada üstündekini çok merak ettiyseniz nereden aldığımı hatırlamıyorum.
Arkadaşlar ilk defa giydim bunu. İlk defa değil, bayağı oldu alalı yani. Şimdi ne yapacağız?
Edebiyat notları yazacağız ama edebiyatta ben çok güzel yazarım. Benim huyumdur bu. Gelin izleyelim. Bakınız dünkü vlogda bu başlığı attık bıraktık arkadaşlar. Şimdi devam edeceğiz. Hadi. Ve şimdi bu kafadar matematiğin matematiğini çözeceğim arkadaşlar. İlk konu mantıktı.
Sözel bir konu birazcık. Sözel dediğim matematikte sözel. Yani işte işlem yapmıyoruz fazla. Hadi gelin çözmeye.
Çözemiyorum. Çözemiyorum. Çünkü inatla yani daha öğrenmedik bu kitabı ama benimle belki öğrenmişizdir diye çözdüm. Dünkü vlogda da aynı şeyi yaşadık. Her gün dejavu yaşıyorum resmen. Her gün diğerinin aynısı. Dedim ki biraz Almanca çalışalım, gelin. Tabletim muhteşem derecede kırık arkadaşlar tabii ki. Açalım.
Merhaba arkadaşlar, Almanca Kolay'a hoş geldiniz. Almanca. Hadi bakalım. Hallo. Hallo.
Hello. Almanca merhaba demekmiş arkadaşlar. Aydınlattım sizi.
Guten Morgen. Günaydın. Guten Morgen. Pardon. Guten. Guten Tag. Guten Tag.
Guten Abend, iyi akşamlar.
Gute Night. İyi geceler arkadaşlar, kusura bakmayın. Auf Wiedersehen. Görüşmek. Auf Wiedersehen. Auf Wiederhören. Wiederhören. Bis bald. Bis bald. Ağzınızda böyle yani Türkçeden çıkıyor yavaş yavaş arkadaşlar zaten günaydınla başlayınca. Böyle şöyle not yazdım, göstereyim. Bunlar ilk adımlar yani. Şimdi videomuza devam edelim. Ödev, ödev, hayatımız ödev. Coğrafyaya U dönüşü yapıyoruz çünkü hoca bir sürü ödev vermiş. Yapacağız. Gelin.
Tamamdır arkadaşlar, coğrafyayı sağ salim teslim ettim artık.
Bu arada çok önemli bir şey açıklayacağım. Eskiden böyle kameraya karşı daha güzel olmaya çalışırdım. Böyle saçım başım arka
Falan falan toplardım. Artık doğal halimle çıkmanın daha iyi olacağını şey yaptım. Çünkü siz artık evimde oturuyor, sohbet ediyor gibisiniz arkadaşlar. Böyle bir şey oldu aramızda. Arkadaşlar demekten içim şey oldu bir be. dördü kırk geçe edebiyat dersi varmış. Ona da gireceğiz. Yazı yazarız orada. Değilse arkadaşlar matematikte çözümü verilmiş burada ama ben pekiştirmek amaçlı yine çözeceğim bunları. Siz de böyle yapın bence. Arkadaşlar bilgisayarı ne zamandır şarjda unutmuştum. Şarjı patlayacak ya. Hatırlatmıyorsunuz da yani. Açılsın bakalım ha. Full olmuş ama benim laptopun şarjı çok çabuk bitiyor. Sizinki de öyle mi? Galiba kullanıma bağlı olarak çok çabuk bitiyor. Çünkü ben çok kullanıyorum, bitiyor yani. Sizlere markete gitme kombinimi göstereceğim. Üstüme böyle bir tişört. Altıma da böyle bir şort. Bu şortu ambardan almıştım. Üstü de Defacto'nun internetten. Hadi giyelim. Evet, market kombinim hazır arkadaşlar. Şortumu böyle trafik lambası gibi bir üst giydim. Haydi gidelim. Nedense evde hep tek erken hazırlanan ben oluyorum yani. Bunu yemek için sabırsızlanıyorum arkadaşlar. Bu arada geldik eve. Hadi yiyelim. Arkadaşlar sizin de çiğdem yedikten sonra şey dudağınızda böyle bir yanma oluyor mu? Herhalde çok tuzdan çiğdemleri yedik. Edebiyat dersine az kaldı. Onu da dinleyeceğiz. Evet arkadaşlar şu an yavaş yavaş akşam oluyor ve vlogumuzun sonuna geldik. Edebiyat dersini çekemedim çünkü kameranın şarjı bitmişti yine. Çok sık bitmeye başladı çok video çektiğim için. Neyse hepinizi çok seviyorum. Bende kalın, takipte kalın. Mükemmel videolarımı beklemede kalın arkadaşlar. Hepinizin desteklerine çok ihtiyacım var. Hepinizin en ufak bir beğenmesi bile benim için çok değerli gerçekten. Sizin bir beğenmeniz bile beni dünyanın en mutlu insanı yapıyor. Hepinizi çok seviyorum. Takipte kalın lütfen.